Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Organik kimya ile devam ediyorum. Ve alkenlerin sıcak derişik potasyum permanganat ile parçalanmasından ve ayrıca alkinlerin de potasyum permanganat ile yükseltgenmesinden bahsedeceğim. Şimdi alkenler sıcak potasyum permanganat çözeltisiyle parçalanarak yükseltgenirler. Yükseltgenme tamamlandıktan sonra ortam asitlendirilirse karboksilik asit elde edilir ve tepkime sonunda bir mol alkenden iki mol karboksilik asit elde edilebilir. İkili bağ karbonu eğer hidrojen içeriyorsa karboksilik aside, içermiyorsa ketona dönüşür alken. Bunun hemen genel reaksiyonunu görelim. Şimdi R bir, C çift bağ, C bu bizim alkenimiz. Buraya R iki bağlı, üçüncü R grubu ve bir hidrojen bağlı. Potasyum permanganat, ısı ve sülfürik asitle asitlendirdiğimizi düşünelim. Şimdi burada gerçekleşen şey ikili bağın parçalanması. İkili bağ parçalanıyor. Buradaki karbonu alıyorum. Buna bir çift bağ oksijen yerleştiriyorum. R bir, R iki. O zaman bir keton yapısı elde ettim. Artı bu bağ parçalandığında şu karbonu aldık. Bu karbona çift bağ oksijen, R üç var burada. Hidrojen olduğunda karboksilik asite dönüşür. O zaman burası O H olur. Bu da bizim karboksilik asidimiz. Şimdi bunu bir örnek üzerinde görelim. C H üç, C, C H üç, C H, çift bağ C, C H üç, C H üç şeklinde örneğimiz var. Potasyum permanganat, ısı ve sülfürik asitle elde edilecek ürünü bize sormakta. Hemen alkenin çift bağının burada parçalanacağını biliyoruz. Parçaladık. Yazalım C H üç, C, C H üç. Şu karbona geldiğimde bu karbona çift bağ oksijen bağlanacak. Hidrojen içerdiği için burası da O H olacak. Yani karboksilik asit elde ettik. Artı ikinci ürün olarak da buradan parçalandı. Yine şu karbonu alıyorum. Çift bağ oksijen. Bu sefer buna C H üç ve C H üç bağlı. Böylece bir tane de keton elde etmiş oluruz. Şimdi alkinlerin sıcak potasyum permanganat ile yükseltgenmesine bakacak olursak, alkinin yapısındaki üçlü bağ da burada parçalanır ve üçlü bağ karbonları karboksilik aside yükseltgenir. Hemen bunu da görelim. C H üç, C, üçlü bağ C, C H iki, C H üç. Bu bizim alkinimiz. Potasyum permanganat, ısı ve sülfürik asitle yükseltgiyoruz. Ne dedik? Üçlü bağ parçalanır. Hemen şu kısmı alalım. C H üç, C çift bağ O, O H karboksilik asit. Şu kısmı alalım. Artı şu karbona ne bağlanacak? Çift bağ oksijen, sonra O H yani karboksilik asit oldu. C H iki ve C H üç şeklinde bir mol alkinden iki mol karboksilik asit elde ettik. Şimdi diğer bir örneğimiz var. Hemen onu yazalım. C H üç, C, üçlü bağ C, C H iki, C H iki, C H, C H üç ve C H üç şeklinde örneğimiz bu. Potasyum permanganat, ısı ve sülfürik asitle oluşacak ürünü bize sormakta. Hemen buradan parçalanacağını ve karboksilik asit elde edeceğimizi biliyoruz. C H üç, C, ikili bağ oksijen ve O H, bir karboksilik asit bu. Evet, diğeri de bu karbon, ikili bağ oksijen ve O H'ı yazdım. Gerisini aynen yazıyorum. C H iki, C H iki, C H, C H üç, C H üç şeklinde ürünlerimiz bunlardır. Diğer bir örneğimiz de şöyle. Bu sefer ürünleri vermiş bize, yani karboksilik asitleri vermiş. Potasyum permanganat, ısı ve sülfürik asit varlığında elde edilen ürünler C H üç, C H iki, C O O H yani bir karboksilik asit. Yine C H üç, C H, C H üç, C H iki, C O O H, iki tane karboksilik asit. Demek ki burada bir alkin parçalanmış. Hemen onu yazalım. Şimdi şu karbon ve şu karbon, bu ikisini arasında üçlü bağ vardı. Şimdi bu karbondan geriye devam ediyorum. C H iki, C H üç bu birinci kısım. Bu karbondan da şu kısım olacak yanında, yani C H iki, C H, C H üç, C H üç şeklinde. Bu da bizim bu ürünleri elde ettiğimiz alkinimizdir. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.